Herkese iyi günler arkadaşlar. Yeni iddaa analizleriyle sizlerle birlikteyim. Umarım bugünkü analizlerimiz iyi geçer. İyi maçlar bulduğuma inanıyorum sizler için. Sizler de kanalıma abone olmanızı ve beğenmenizi bekliyorum arkadaşlar. Hepinizi kanalıma bekliyorum. Buyurun gelin arkadaşlar. Geçelim bugünkü maçlarımıza. Sizler için on iki adet maç analiz ettim arkadaşlar. Evet, ilk altı adet maç analizlerimiz gördüğünüz gibi. İlk maçımız Şili Ligi'nden arkadaşlar. Palestina Union Concepcion maçı. Maç sonucu bir olarak düşünüyorum. Diğer maçımız ise Sevilla Levante maçı. Sevilla'nın galip geleceğini düşünüyorum. Maç sonucu bir. Yine aynı İspanya Ligi'nden Atletik Bilbao Cadiz maçı. <clears throat> Bunun da maç sonucu bir düşünüyorum arkadaşlar. Atletik Bilbao'nun galip geleceğini düşünüyorum. Standard Liège Fehervar maçı maç sonucu bir. Liverpool Arsenal iki buçuk üst. A E K Wolfsburg Wolfsburg'un deplasmanda kazanmasını bekliyorum. Sizler de kendi tahminlerinizi, kendi analizlerinizi ekleyip verdiğim maçları değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Geçelim diğer altı tahminimize. Evet. Bunlar gecenin üst bitmesini beklediğim maçlar arkadaşlar. iki buçuk üst bekliyorum bu maçlardan. Benim analizlerim gördüğünüz gibi bu şekilde. Sizler de kendi analizlerinizi çıkartıp bu şekilde oynayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, Dinamo Brest Ludogorets maçının iki buçuk üstü, Rangers Galatasaray maçının iki buçuk üstü, Tottenham Maccabi Haifa maçının iki buçuk üstü, Rio Ave Milan maçının iki buçuk üst, Sporting Lisbon L A S X maçının iki buçuk üst, Celta Vigo Barcelona iki buçuk üst. Bugünlük on iki adet maç analiz ettim sizler için arkadaşlar. Malum biliyorsunuz her gün fazla fazla maç analiz ediyoruz.
Diğer kanallardaki arkadaşlar gibi üç maç, dört maç analiz edip günü tamamlamıyoruz arkadaşlar. Bol maçlar analiz edip sizlere veriyoruz. Sizler de değerlendiren ve değerlendirmeyen arkadaşlar var. Herkes kendi hür iradesine göre oynayıp değerlendirsin arkadaşlar. Biliyorsunuz banko garanti diye bir şey yoktur. Bunlar bir kupon değildir arkadaşlar. Kendi analizlerinizi de katın içine. Benim değerlendirmelerim, benim analizlerim bu şekilde. Sizler de kendi görüşlerinizi, kendi analizlerinizi çıkartınız, karşılaştırınız, ona göre oynayınız arkadaşlar. Bu arada hepinizi kanalıma abone olmayı bekliyorum. Bir yorumda bulunmanızı, bir like atmanızı bekliyorum arkadaşlar. Bugünlük de bu kadar diyorum. Kalın sağlıcakla. Herkese bol şanslar, iyi günler.